Hepinize merhaba arkadaşlar. Eren Hoca ben. Bugün sizlerle YKS 2026'da çıkması muhtemel olan 6 tane soruyu çözeceğim. Sondaki bir soru sana sürpriz. İlk soruyla başlıyorum. Şimdi gençler bize demiş ki yukarıda eş küplerle oluşturulan bir işlem cismi verilmiştir. Bu işlemde sarı, mavi, yeşil renkli birim küpler kendi aralarında işleme girmişler. Buna göre sarı, mavi, yeşil birim küplerin üstten alta doğru sıralaması hangisi olursa satırlardaki işlemler aynı sayıya eşit olur. Şimdi hocam ben baktığım zaman hep bu ikileri 4'e benzetebilirim ya da 0'a benzetebilirim. Önce 4'ten başlayalım. Şimdi ben ilk yere sarı kullanamam. O yüzden bunların yerlerini değiştireceğim için ilk kısımdaki sarıyı eliyorum. Hocam ilk kısma maviyle başlayalım. Ben buraya mavi verdiğim zaman buranın sonucu eksi 4 geldi. İkinci kısma eksi 4 gelmesi için ne vermem lazım hocam? Çarpma işlemi vermem lazım. Burası yine eksi 4 geldi. Şimdi eksiyi kullandık. Çarpma işlemini kullandık. Sırada artı işlemim var. Ben artı işlemi aşağıya koyduğum zaman eksi 2 ile eksi 2'yi topladım. Yine eksi 4 yaptı. O zaman benim işlemim mavi, yeşil, sarı gelmiş olacak. Geçiyoruz ikinci soruya. Şimdi arkadaşlar soruya baktığım zaman tane tane gideceğim. Yavaş yavaş gideceğim. Çözeceğiz hemen. Sayıyı 3 ile çarpıp 4 ekleyeceğim. Sonucum çift sayıymış gibi gibi bize tanıtmış burada. Hemen aşağı geçelim, işlemlerimizi kademe kademe götürelim. Hocam önce 20 sayısını 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptığım zaman 60 geldi. Aynı zamanda 4 ekliyorum hocam. Bunun cevabı 64 oldu. Sonuç çift sayı ise sayıyı 2'ye bölerim. Sonucum baktım 64 çift sayı. Ben bunu 2'ye böldüğüm zaman hocam 32 gelmiş oldu. Ardından çıkan sonuca yani 32'yi bir aşağı satıra geçiyorum. 3 ile çarpıyorum gençler. 3 ile çarptığım zaman hocam 96 geldi. 2 çıkarır 5 eklersem mantıken 3 eklemiş oluyorum. Hocam ben bu arkadaşı 3 eklersem benim A sayım aslında burada 99 gelmiş olacaktır. Bakıyorum hemen bir aşağıdaki işleme. Hocam sıradaki 30 sayısı. Aldım hocam 30 sayısını. 3 ile çarpıp 6 eklersem. Ben 30'u 3 ile çarparsam hocam 90 geldi buradan. Hemen buna bir 6 ekledim. 96 gelmiş oldu. Ve bunu 3'e böleceğim. 96 3'e böldüğüm zaman da buradan 32 gelecek. Hocam 32 dediğim sayı da B sayısı olacak. Benden A eksi B farkını. Yani 99 eksi 32 aslında buradan benim cevabımın 67 olduğunu görüyorum. Bu soru kalıbını çok görürsün aslında test kitaplarında. Birden fazla test kitaplarında vardır hatta. Hemen inceleyelim. Hocam bir müzede girişlerin yapıldığı ve başlangıçta şekil 1'deki gibi duran turnike bir süre sonra aslında şekil 2'ye dönüyormuş. Standart bir işlem.
Bu müziğe önce A kişi. Hocam önce A kişi geldi. Artı. Sonra her birinde B kişi bulunan C tane grup. Yani hocam B çarpı C kişi geldi. Ve bu grubum en son benim şekil 1'den şekil 2'ye döndürmüş. Şimdi gençler baktığımda aslında bu arkadaşım buradayken bir yana geçmiş. Yani baktığım zaman bir tur atmış değil mi sadece? Yani ben A artı B çarpı C'yi aslında buradan tek ifadesini kullanabilir miyim? Kesinlikle hocam, hiçbir problem yok. İki tane toplam işaretinin tek olması için hocam birinin çift, birinin tek, diğerinin tek ya da diğerinin çift olması lazım. Şimdi bana soruda kesinlikle soruyor. Ben önce zaten sorunun ilk şıkkında ana kalıbımı görüyorum. Kesinlikle tek sayıdır. Hiçbir problem yok. İndim bir altına. Şimdi hocam A'mız çift iken B çarpı C tek. O zaman mantıken benim burada B de tek gelecek. Buradan C de tek gelmiş olacak. Soruya bakıyorum. B çarpı C üzeri A tek sayı. Hiçbir problem yok. Ama bir altına indiğin zaman sen BC'yi burada çift almıştın. Mantıken burada bir kesinlik sunamam. Ama bir alt şıkka indiğimde A'mızın tek olduğu aşikar. Bir sıkıntı yok. Ama aşağıda B çarpı C'nin bize çift olduğu verilmiş. Ben burada B çarpı C'yi yerleştirdim. Çift sayı. Bir üstüne çıkıyorum hemen. Hocam A'ya çift demiştik. Çiftle neyi çarparsam zaten çift sayı geleceğini biliyorum. O zaman kesinlikle 1 ve 3 olan cevabım Denizli doğrudur. Şimdi aslında biraz soruyu anlamaktan ya da soruyu çözmekten ziyade soruyu anlamak daha önemlidir aslında arkadaşlar. Biz bu sıkıntıları temel kavramlar kısmında çok yaşıyoruz. Öğrenci ne yapacağı işlemi biliyor ama soruda bir şey çıkaramıyor. Yani soruyu anlamıyor. Bak şimdi iyi dinle beni. Çocuklara sayı hissi gelişimini sağlamakta olan bir tahta verilmiş. Bu tahtanın üzerinde hocam 50 tane kısım var. Şimdi bana diyor ki 50 tane kısım var ve ben bunları yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar eksi 2'nin 5. kuvvetini alırsam eksi 32 yapar. Önünde de eksi var. Burası ne geldi hocam o zaman? 32 gelmiş oldu. Hiçbir problem yok. 5 faktöriyel 4 faktöriyele bölersem çok çözdük, shortslarda bakabilirsin. Hocam buradan da 5 gelecek. Eksi içeri dağıttım. Artı 1, 3 ile topladığım zaman buradan 4 geldi. Aslında burası 32 artı 9'dan toplam 41 tane delik var. Şimdi 41 tane kısım var ama bana yukarıda hemen rengi değiştirdim. 50 tane siyah nokta var demiş. Yani ben baktığımda 50'den 41'i çıkardığımda aslında 9 tane noktam var benim. Aşağıdaki işlemlerim 9'dan küçük olacak veya tam 9 yapacak. Hocam baktım. Dikkatli ol, önemli. 0 faktöriyelin ben 1'e eşit olduğunu biliyorum. 2 faktöriyelin 2'ye, yani buradan 3 geldiğini görüyorum. Ben bunu yukarıda oluşturabilirim zaten. Herhangi bir problem yok. Geldim aşağıya, eksi 3'ün karesi 9. Zaten benim tam 9'luğum vardı. Bunu da oluşturabilirim. Ama 11 dediğim arkadaşı, yani buradaki C şıkkını oluşturamam. Çünkü benim elimde 11 tane boşluk yok.
İyi dinle, iyi anla, soruyu iyi yorumla gençler. Diğer soru. Faktöriyelden çok soru çözdük. Geçmiş videolarda görebilirsin, hatta shortslarda. Bu tarz soruları ÖSYM çok kullanıyor. Fark ettiysen hocam hep şekilli sorular, hep şekilli sorular, hep şekilli sorular. Bunlar ÖSYM'nin seçici sorularıdır arkadaşlar. Öğrenciyi bu tarz şekilde seçer. Senden şekli yorumlamanı ister aslında. Baktım şimdi. Hocam önce bir burayı çözümleyelim. Dedim ki 10 faktöriyel 10 faktöriyel bölü 9 faktöriyel artı 8 faktöriyel. Şimdi hocam ben faktöriyeli nasıl çözüyordum? Dedik ki faktöriyel her zaman en küçüğün parantezinden alınarak çözülür. Bunu unutma, aklına yer et. Baktım hocam en küçük ne burada? Evet, 8 faktöriyel. Şimdi ben burayı 8 faktöriyel parantezine aldığımda aslında 10 faktöriyel dediğim arkadaş 10, 9, 8, 7 diye gidiyor aslında arkaya doğru. Baktım ben bunun içinden 8 faktöriyelini çıkarırsam geriye ne kaldı hocam? 10 çarpı 9 kaldı. Aynen öyle. İndim aşağıya. Hocam 8 faktöriyel parantezini alıyorum. Burada 9 kaldı. Burada kendisinin gelmesi için 1 gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar faktöriyeli faktöriyeli sadeleştirdim. Sırada ne var? 10 çarpı 9 bölü 10'dan aslında bu işlemin cevabı kaçmış? 9'muş. Şimdi bize ne lazım? 1200 tanesi hediye kazandığına göre. Şimdi 9 cevabını veren kaç kişi var? %30 kişi var. Ben neyi biliyorum? Hocam x kişi var ve bunun %30'unu aldığım zaman aslında burası 1200 kişi yapacak. Birer sıfırları sadeleştirdim hemen. 3x eşittir 12.000 geldi hocam. İçler dışlar yaptım. O zaman x dediğim arkadaş buradan benim 4000 gelmiş olacak. Yani hediye verilen takipçi sayısı 4000 kişiymiş. Aslında biraz da oran orantı mantığına gidiyor soru. Peki ne diyeceğim hocam? Ben bunun hacmini bilmiyorum ya da bardağın genişliğini bilmiyorum. Hocam burası x olsun. Bizi asla bozmaz. X dedim, x dedim. Şimdi fincan bardaktan farklıysa mantıken buraya değişik bir değişken atamam lazım. Aşağıya da baktım. Hocam x'e x, y, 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 y. Şimdi soru bize şundan bahsediyor arkadaşlar. Kısaca yorumlayayım size. Buradaki sürahi bardakları, buradaki sürahi de bunları tam dolduruyormuş. Bunlar eş sürahilerse hocam 1, 2, 3 yani 3x artı 2y dediğim arkadaş aynı zamanda 2x artı 4y'ye eşit gelmiş olacak. Şimdi ne yapacağız gençler? Hocam bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Aldım 2x'i karşı tarafa, aldım 2y'yi öbür tarafa. Ne geldi hocam? X eşittir 2y. Şimdi x eşittir 2y cebimizde. X dediğim şey bardaktı. Y dediğim şey fincandı burada aslında. Aynı miktar limonata bulunduran üçüncü bir şişedeki limonatanın tamamı bu fincanlardan kaçını tamamen doldurur? Aslında soruda sana şunu söylüyor. Hocam x yerine götürüp 2y koymanı istiyor. Götürdüm 2y koydum, götürdüm 2y koydum. Totalde kaç fincan yaptı hocam? 2, 4, 5, 6, 7, 8 fincanı tamamen doldururmuş o zaman.
Evet gençler, son soru sizde. Sınavda gelebilme olasılığı en yüksek sorulardan birisi aslında. Sorunun başına yıldız koyuyorum. Bu yıldızları unutmayın. Sınavda çıktığı zaman Eren Hoca demişti demek istemiyorsanız çözüyorsunuz. Cevapları da yoruma bırakıyorsunuz. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.